Kurban olurum. Güneşleniyor musun sen oğlum? Ben de seni arıyorum. Hey yarabbim. Gel. Gel oğlum al. Al. Tanımadın beni oğlum. Al. Al karnını doyur al. Gel. Gel hadi. Tanışıyoruz biz oğlum. Tanışıyoruz biz zaten. Gel karnını doyur gel. Rabbim rızkı nasıl verir arkadaşlar? Böyle insanı koşturur, ayağına kadar getirttirir kedinin. Gel kuzum al. Al güzel kuzum gel. Gel burada ye gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Doyur karnını. Hadi hadi kuzum. Afiyet olsun. Ne güzel elbisen var senin öyle. He? Hadi doyur karnını. Hadi. Ben gideyim doyur. Afiyet olsun kuzuma. Nasıl geldi çağırdım. Uzaktaydı. Tanıdı hemen beni. Ye oğlum, ye kuzum. Rabbim rızkınızı nasıl getirtiyor bak. Hemen beni koşturuyor. Ayağınıza kadar getiriyor. Rabbim rızk verendir.